Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bir on gündür falan video atmıyorduk. Yani yayın açıyordum genellikle akşamları ama video bayağıdır atmamıştım. Tekrardan birlikteyiz. Bugün e, uzun zamandır sözünü verdiğim tier list videosuyla karşınızdayım. E, güncel metayı paylaşacağım sizinle. Ne alınır, ne alınmaz vesaire onlara değineceğiz. Kısa bir video olacak e, bir önceki tier liste göre. E, bu listeyi ben hazırlamadım bu arada. Otomatik yani şey e, hazır aldım. Bir başka yayıncıdan, Asya yayıncısından. E, Asya'da çok popüler olan, tanınan bir yayıncı kendisi. Zaten iki buçuk milyon abonesi falan var. E, neden kendim hazırlamadım bu sefer onu da söyleyeyim. E, bir önceki e, videoda birçok şey yorumları almıştım işte. Kardeşim bu hero burada mı olur falan tarzı. E, ben direkt işi en iyi bileninden alayım dedim. Belki bu sefer eleştiri yemeyiz. E, o şekilde dediğim gibi e, kendim hazırlamadım. Bu zamana kadar oyunun çıktığı günden beri düzenli olarak tier list yapan bir kişi. Bu aldığım Doyser nickli bir YouTuber. E, yani bu konuda en iyisi diyebileceğimiz adamlardan bir tanesi. E, Hero'ların yerleri bizimkine göre değişik olabilir çünkü e, Asya'da biraz daha farklı bir meta var. Bir tık daha. Ama genel olarak aynı metamız. Hani çok da aman aman değişiklik yok. E, neyse inceleyelim birazcık. Bakalım şimdi bir de aynı zamanda e, önerdiğim hero'ları, kahramanları, animasyonlarını koyacağım ekrana. Bir yandan onlar oynayacak. Onlar üzerinden konuşacağız falan vesaire. Şimdi geçelim yavaştan videomuza. İlk olaraktan kesinlikle alınmasını düşündüğüm hero'lar arasında birinci sırada Superman geliyor. Solo lane hero'su aynı zamanda support oynanabilir. Oldukça güçlü, bir o kadar da zor bir hero. Ama öğrendikten sonra çok rahat oyunları taşıyabilirsiniz. Ee, ardından Air var. Air'i de e, yine solo lane'de oynanabiliyor. Aynı zamanda jungle'da tercih edilebiliyor. Yüksek bir gerçek hasara sahip. Late game'de güçlü, erken oyunda fazla güçlü değildir. Bu da güzel bir hero. Tachi support, e, metanın en güçlü support'u olur kendisi. Şu anda Tachi'den iyi bir support yok zaten. Hasarı var, tanklığı var. Ölmez kolay kolay. Support'ta yapabileceğiniz en iyi pick şu anda Tachi. Gördüğünüz gibi. Ardından yine e, support'ta çok çok güçlü olan ve direkt olarak takımı öne atabilen bir diğer hero'muz Aya. Aya da zaten e, takım arkadaşlarının içine giriyor, combo oluyor vesaire. Bazı mesela hero'larla Superman, Butterfly tarzı çok güçlü oluyor. Ondan sonra Krixi var mid lane'de. Krixi'nin ani bir hasarı olduğu için bir anda team fight'e girip bam güm diye ortalığı dağıtabiliyor. Krixi de öyle bir güzel hero.
Krix'ten sonra Jungle'da. Jungle'da yine e, burst damage'e sahip mükemmel bir hero Kriknak. Kriknak'ı alıp çok rahat taşıyıcıyı, e, büyücüyü falan vesaire bunları tekleyebilirsiniz. Güzel bir hero, tam suikastçı işi yani. Ardından Riktor geliyor. Riktor hem e, support hem solo lane ama ben support e, tavsiye ederim. Support da oldukça iyi işler yapıyor ve yine e, taşıyıcıya direkt fokuslanabiliyor. Çok rahat bir şekilde arkadaki e, hasar odaklı hero'ları çıkartabiliyor. E, son olarak mid lane'de yine Tulen var. Tulen aşırı mobil, hasarı yüksek. Bir anda pat diye hasar bıraka, bırakabiliyor. Patlama hasarı var, yine burst damage'e sahip bir hero. Tulen de güzel. Dediğim gibi tercih edilebilir mid lane'de. Bunlar benim kendi önerdiğim, hani ilk başta bu hero'ları alın dediğim hero'lar. Şimdi tier list'e geçiyoruz. Ne var ne yok onlara biraz bakacağız. Bu arada bu tier list biraz daha düzgün zaten. Hani fark ettiyseniz e, roaming dediği kısımda support olarak geçiyor. Jungle, mid lane, e, Abyss yani A D C bölümü. Onun dışında solo lane, Dark Slayer zaten. Ayırmış bölümlere hangi hero'lar nerede oynanır vesaire. S var, A var, B var, F var bir de. F zaten direkt çöp olarak geçiyor. Tora var, Zanis var, şu an Marja var. Bunlar çöp hero'lar. Ee, burada sizin tercih etmeniz gerekenler A ve S zaten. Ee, diğerlerine bakmayın. S'tekiler sürekli banlanan hero'lardan oluşuyor. Ee, ki support'ta bakıyoruz mesela roaming kısmında. üç tane S almış. Tashi ve Zip. Ee, yani üstünde gözüküyor üç tane S, S, S kırmızıyla. Bu ikisi zaten metanın en güçlü supportları. Ee, onun dışında Dark Slayer'a bakıyoruz. Yine Superman var. Ee, iki tane S almış. Air var. Benim önerdiklerim arasında. Omen yeni çıktı. E, yeni çıktı derken yani yeni yeni metaya döndü. Yeni, yeni çıktı metaya o manada. E, Omen tercih edilebilir, yine güzel bir hero'dur. E, bu arada ben sadece hero'ların adlarını söylüyorum da hala hero adlarını bilmeyenler var mıdır? Pek emin değilim şimdi. Hani e, bu videoyu izleyip ben hero'nun adını bilmiyorum, nasıl anlayacağım diyenler de olabilir. E, onlar da artık arkadaşlarından vesaire bir şekilde <laughs> bulurlar diye düşünüyorum. Çünkü oyun uzun zamandır reklam yapıyor. Hani bir iki ay falan geçti, iki ayı falan geçti. Artık birçok kişi hero adlarını mesela öğrenmiştir diye düşünüyorum. Olmadı dediğim gibi arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Ömer hangi hero? Ee, Air'i hangi hero? Hayate hangi hero tarzında. Hani hala adlarını bilmiyorsanız sormanızda fayda var ki hani küçük resimlerle anlaşılabiliyor az çok. Belli oluyor yani bakınca. Kendinize girip rahatlıkla bulursunuz oyunda hangi hero hangisidir diye. Şu an mesela e, Abyssal Dragon yazan kısımdan hero bakacağız. Yani A D C. E, Hayate var en başta S S almış. Yani en güçlü nişancı olarak geçiyor. Ve gerçekten de öyle zaten. Gerçek hasarı aşırı e, üst seviyede. Tankları vesaire eritebiliyor. E, tankları oynatmıyor adeta. Mid lane'de bakıyoruz. Mid lane'de e, hiç alışık olmayan, olmayan bir ikili var. Aya Tara.
Aya Tara oldukça güçlü. Ama ikisi birlikte tabii ki birinden biri olmayınca olmuyor. Ee, Aya direkt Tara'nın içine giriyor. Oyun boyunca Tara ölümsüz oluyor. Ultiyi basıp basıp duruyor. Sürekli işte ultiyle birlikte rakibi rahatsız ediyor falan, ölmüyor. Öyle garip bir ikili. Ama bu ikiliyi her zaman yapamazsınız zaten. Banlanmadığı sürece Aya, ki çok nadir banlanmadığı oluyor, yapabilirsiniz. Güzel bir ikili. Oynanabilir yani midde. Ama yine de siz e, solo queue falan giriyorsanız bunu denemeyin <laughs> kolay kolay. E, mid lane'de alabilecekleriniz arasında e, Lorion var, Liliana var. Zaten bu ikisi middeki en iyi hero'lardan. E, ama burada mesela e, tier listi yapan kişi Tulen'i A'ya koymuş. Tulen bir alt sınıfta. E, dediğim gibi ufak tefek böyle bir metada hafif oynamalar var Asya ile aramızda. Ama genel olarak aynı. E, Tulen S diyebiliriz. Bizim için S sayılır. Onun dışında zaten Iggy, e, Krixi, Zata çok güçlü hero'lar. O konuda sıkıntı yok. Ondan sonra jungle kısmına geliyoruz. Jungle'da pek alışık e, olmadığımız bir hero var. Elandor. Elandor S S almış. iki tane S almış. E, çok güçlü olarak gözüküyor. Aslında bizde de güçlü Elandor. E, tercih edilebilir sağlam bir ormancı ama pek fazla göremiyoruz oyunlarda. Rütbeli vesaire. Ya bilmiyorum, ben şahsen oynuyorum Elandor'u ve bayağı da seviyorum. Çok rahat da win alıyorum Elandor oynarken. E, yani bizim e, metada şu an Avrupa'da pek fazla Elandor tercih eden yok. Belki bir anda patlar matlar, hiç belli olmaz. Böyle bazen hero'lar durduk yere meta'ya çıkabiliyor. Elandor'un hala gücü bilinmiyor da olabilir. Yakında görürüz belki rütbeli Elandor'u. Onun dışında Aoi var, Kera var, Butterfly var, Lubu var S kısmında ki bunların hepsi hak ediyor bulunduğu yeri. Yine dediğim gibi Kriknak A'da kalmış mesela. Ee, S olabilirdi, A da olabilir. Hiç fark etmiyor. Zaten e, yakın birbirine. Kriknak da aynı şekilde güzel bir hero. Ondan sonra Butterfly var. S kısmında Butterfly çoğunlukla metada oluyor zaten ölümsüzlüğüyle birlikte. E, düzgün kullandığınızda skill'lerin ultisini arda arda beş tane falan ulti atabiliyor Butterfly ve ölmüyor hero gerçekten. Öyle de bir e, güçlü hero. E, support kısmına baktığımızda da yine Zip'le Tachi başı çekiyor her zaman olduğu gibi. Ardından e, Roxy var. Alışılmışın dışında bir Roxy var. Burada e, çok görmüyoruz. Hatta hiç görmüyoruz. Ben şahsen rütbeli falan Roxy support hiç görmüyorum. Yine bu Elandor gibi bir hero Roxy'de support'ta. E, değeri pek bilinmiyor ama güçlü hero. E, sağlam, tanklı vesaire hasarı. Değeri şu anlık bilinmiyor bizim sunucumuzda ama belki ileride dediğim gibi tekrardan bir e, meta değişikliği olur. O zaman Roxy'nin şey gücü anlaşılır, ortaya çıkar yani. E, onun dışında zaten e, Aya var yine support kısmında ama bu e, mid lane'e koyduğu için Aya'yı support'a koymamış. E, Aya'yı hem mid lane'de hem de support'ta e, S S S olarak düşünebiliriz. Yani üç tane S maksimum artık. Hatta dört tane. E, dört olmuş onun S'i. üç de değil.
Çok güçlüdür. Aya yine support'ta hiç fark etmiyor. Tara olsa da olmasa da yanına güzel bir e, hero aldım. Mesela Superman, Butterfly tarzı Kiara olur, Lubu olur. Bunları aldım yine paldır küldür girip içeride şovunu yapıyorsun yani Aya'yla birlikte. E, genel olarak meta bu şekilde. Diğer hero'lara pek de göz atmaya gerek yok zaten. Bildiğimiz klasik şeyler. Bir fikir bulundursun. Bakarsınız artık buradan lazım oldukça buradan bakıp bakıp oynarsınız yani. E, bugünlük bu kadar olsun o zaman. Başka tier list videolarında görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.